Merhaba arkadaşlar. Roman türlerine, roman çeşitlerine bakalım bu dersimizde. Öncelikle konularına göre romanlar. Başlayalım. Tarihi romanlar, konusunu tarihten alan, geçmişte yaşanan olayları anlatan, anlattığı dönemin zihniyetini yansıtan eserlerdir. Türk Edebiyatı'nda yazılan ilk tarihi roman Namık Kemal'in Cezmi adlı eseridir. Yani geçmişte yaşanan olaylardan bahsediyorsa tarihi roman diyoruz. Macera romanı, günlük hayatta pek rastlanmayan çarpıcı, sürükleyici ve gizemli olayların heyecan verici bir şekilde anlatıldığı eserlerdir. Dünya edebiyatında macera türünde yazılmış en bilindik eser Daniel Defoe'nin yazdığı Robinson Crusoe adlı eserdir. Yani genellikle gizemli ve heyecan uyandırıcı olaylardan bahsediyorsa macera romanı diyoruz. Sosyal roman, bu tür eserlerde toplumların sorunları, sıkıntıları işlenmektedir. Göç, işsizlik, ekonomi, töre, sınıflar arası çatışmalar yer almaktadır bu romanlarda. Yani toplumla ilgili, toplumu ilgilendiren herhangi bir sorun, sıkıntı, konu ele alınıyorsa sosyal roman diyoruz genel olarak. Bunlar alt başlıklara ayrılıyor. Bakalım töre romanı. Töre romanı bir toplumun belli bir dönem ve çevre içindeki gelenek ve göreneklerini yansıtan romanlardır. Tezli roman, belirli bir düşünceyi benimsetmek, bir sınıfı yüceltmek veya kınamak üzere yazılan romanlardır. Daha çok belirli ideolojiye bağlı sanatçılar tarafından yazılmıştır. Evet, toplumun gelenek ve göreneklerinden bahsediyorsa töre romanı, herhangi bir düşünceyi benimsetmek ya da bir düşünceyi açıklamak amacıyla yazılıyorsa tezli romandır. Köy romanı ise köyde yaşayan kişilerin, köylülerin dünya görüşünün aktarıldığı romanlardır. Köylü hayatının anlatıldığı romanlardır. Psikolojik roman, olay kahramanlarının ruhsal durumunu, iç dünyasını ve psikolojik yapısını anlatan türe psikolojik roman ya da tahlil romanı diyoruz. Bu romanlarda olaydan çok olay karşısında bireyin ruhsal çözümlemesi ön plana çıkmaktadır. Yani genellikle kişilerin, kahramanların ruhsal, psikolojik iç özellikleri tahlil edilir. Onlar yansıtılır. Mehmet Rauf'un Eylül adlı eseri Türk Edebiyatı'ndaki ilk psikolojik eser olarak kabul edilir. Dünya edebiyatındaki en iyi psikolojik romanların başında ise Dostoyevski'nin Suç ve Ceza adlı eseri gelmektedir arkadaşlar.
Bilim kurgu romanı, teknoloji ve bilimin imkanlarından faydalanarak olayları sürdüren, bilim ve teknolojiyi işleyen romanlardır. Gelecekte olabilecek olayları bilimsel bir yaklaşımla hayal gücünü de kullanarak anlatan romanlardır. Mesela Cesur Yeni Dünya örneği vermişiz. Ben Robot 1984 ve benzeri romanlar. Günümüzde özellikle bilim kurgu tarzında romanlar revaçta diyebiliriz ve çoğunlukta. Egzotik roman, uzak, bilinmeyen, yabancı, özlem duyulan ülkelerin, yani hayal edilen ülkelerin gelenek ve yaşama biçimlerini yansıtan, o ülkelere özgü manzaralarla donatılmış romanlardır diyebiliriz egzotik roman. Nehir, bir diğer adıyla ırmak roman, bir kimsenin, bir ailenin ya da topluluğun belirli ve geniş bir zaman dilimi içindeki yaşam ve yaşayış dönemlerini anlatan, birkaç cildi olabilen ve birbirini bütünleyen roman dizisidir. Yani arkadaşlar nehir, ırmak roman deyince aklınıza ciltli romanlar gelsin. 1, 2, 3, 4 seriden oluşan romanlara nehir roman diyoruz. Birbirini tamamlayan romanlar. Polisiye roman, aksiyon, gizem, heyecan, korku ve benzeri ögeler içeren romandır. Soygunculuk, kaçakçılık, cinayet gibi suçlar ile bu suçları işleyenlerin araştırılıp bulunmasına ilişkin olayların anlatıldığı roman türüdür polisiye roman. Genellikle duyduğunuz Agatha Christie ve Sherlock Holmes serileri arkadaşlar polisiye roman tarzında romanlardır. Agatha Christie'nin yazdığı romanlar ve Sherlock Holmes romanları. Biyografik roman ise bir kişinin hayatının başkası tarafından anlatıldığı romanlardır. Bu romanda öykü gerçekten yaşamış bir insanın karakteri üzerine temellendirilir. Amaç o kişiyi insanlara tanıtmaktır biyografik romanın. Otobiyografik roman ise bir yazarın kendi yaşamını ele aldığı romandır. Kurmaca niteliği taşır. Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu adlı romanı Türk Edebiyatı'nda ilk otobiyografik roman kabul edilir. Yani biyografik romanda örnek veriyorum ünlü bir kişinin hayatı Kurgulaştırılarak roman haline getirilirse ve başkası tarafından aktarılırsa biyografik roman, ama kişi kendi hayatından yola çıkarak bir roman oluşturduysa otobiyografik roman diyoruz. Fantastik roman, gerçeküstü olay, kişi ve yerleri konu alan romanlardır. Hayal gücüne dayanan romanlardır. Yani gerçeküstü olaylar, kişiler, yerler vardır. Hayal gücü ön plandadır. Tezli roman, toplumsal ya da siyasal bir sorunu konu edinen, bir tez ileri sürülerek savunulan, görüş, iddia içeren roman türüdür. Bunu söylemiştik. Herhangi bir görüşü yansıtıyorsa buna tezli roman demekteyiz. Estetik roman, tamamen estetik kural ve kaygılar taşıyan, belirli bir okuyucu kitlesine seslenen romandır. Gerçeği olduğu gibi yansıtma amacı taşımaz. Biçim ve içeriği kolay anlaşılmaz estetik romanların zaman ve mekan belirsizleştirilir. Olay zamanı bir gün, birkaç saat gibi kısadır. Yani genellikle estetik kaygılar taşıyan romanlardır. Belirli bir okuyucu kitlesine seslenen romandır. Herkese hitap etmez bu romanlar. Gerçeği olduğu gibi yansıtma amacı taşımaz. Biçim ve içeriği anlaşılmayabilir. Zaman ve mekan belirsizleştirilebilir ve zaman da oldukça kısa bir dilim de olabilir estetik romanda. Postmodern romanlar, modern romanlar, üst kurmaca romanlar ve bilinçaltı romanları estetik romanlardır. Popüler romana gelelim. Bir diğer adı yığın romanıdır. Geniş halk kitlelerine seslenen, sanat yapma amacı gütmeyen romanlardır. Yani fark ettiyseniz estetik romanın tam tersi, gerçeği olduğu gibi yansıtmayı amaçlar. Tam zıttı değil mi estetik romanla? Kişiler tek yönlüdür. Basit ve kalıplaşmış kurgulara yer verilir. Önemli olan popüler romanda olaydır. Olay bilinen bir zaman ve mekanda geçer. Her düzeyde okura seslenir. Sade ve anlaşılır bir dil kullanılır. Evet, bütün özellikleri estetik romanın tam tersi. Polisiye romanları, aşk romanları, macera gerilim romanları, popüler tarihi romanlar bu gruba girer. Yani her kesime hitap eden romanlar popüler romandır. Ama belli kesime hitap eden, dili ağır olan, anlaşılması zor olan romanlar, estetik kaygı taşıyan romanlar estetik roman grubuna girer.
Akımlarına göre romanlar var. 4 başlık altında ele alacağız. Sadece burada daha fazla ama realist roman, olayları, insanları ve toplumları gerçekçi açıdan yansıtan romanlardır. Gözlem ve araştırma esastır. Gerçekler, görülenler ve incelemeler önemlidir. Yazar, üçüncü şahıs olarak romana müdahalede bulunmaz. Burası çok önemli. Roman hikayenin içinde anlatılan hiçbir olaya müdahale etmez. Gerçekçidir bu realist romanlar. Araştırma ve gözlem ön plandadır. Tekrar ediyorum. Gelelim Türk edebiyatında ilk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'in yazdığı Araba Sevdası'dır. Romantik roman yine realist romanın tam tersi. Olaylar duygusal bir tavırla yansıtılır. Duygu ve hayallerin ön planda olduğu romanlardır bunlar. Duygulu ve coşkulu bir anlatıma yer veren romanlardır arkadaşlar. Naturalist roman var. Realist romanın biraz daha ilerlemiş hali. Naturalist roman yazarı bir bilim adamı edasıyla romanını yazar. Toplumu adeta bir laboratuvar olarak düşünür. Gözlemle yetinmeyip deneye başvururlar. Üslup ikinci plana atılmıştır. Kahramanlar bulundukları mahalli çevrenin diliyle konuşurlar. Yazarlar bir bilim adamı edasıyla romanlarını oluştururlar. Edebiyatımızda ilk naturalist roman Nabizade Nazım'ın yazdığı Zehra adlı romandır. Klasik roman, eski zamanlardan günümüze kadar gelen, ünlü kişilerin yazdıkları ve hem kitleleri hem de romancıları yüzyıllardır etkileyen romanlara denir. Yani arkadaşlar klasik roman ne demek? Geçmişten günümüze kadar gelen, her topluma, her döneme, her kesime hitap eden romanlardır ve konusunu, içeriğini hala yeni bir şekilde devam ettiren romanlardır. Yani konusu gün evrensel olan romanlardır demek istedim. Postmodern roman, yazar dış dünyayı birebir yansıtmaktan özellikle kaçınır. Bu roman tarzlarında gerçekliği temsil etmekten çok anlam çoğulluğunu hedeflerler. Çünkü onlara göre dil değil, anlam gerçekliği ifade edebilir.
Anlam önemli, dil değil, anlam önemli. Postmodern romanda en önemli şey okuyucudur. Okuyucu anlamı üretecek olan kişidir. Daha önceleri teknik bir hata olarak görülen yazarın kendini belli etmesi özellikle kullanılır. Yazar romanını yazarken postmodern romanlarda kendisini belli eder. Aynı zamanda okuyuculara iş düşer bu roman tarzında. Her okuyucu kendince farklı anlam çıkarabilir. Çünkü anlam yoğunluğu fazla. Tamam. Postmodernlere göre romanın işlevi, inşa, toplum ya da dünya hakkında görüşler bildirmek, gerçekliği yansıtmak değildir. Modernistlerin biçim kaygıları da postmodern romanda görülmez. Biçim kaygısı yok. Modern romanda anlatım teknikleri çok önemlidir. Postmodern roman ise konuya, içeriğe öncelik tanımaktadır. Evet, modern romanlar arkadaşlar anlatım tekniğine önem verir. Postmodern romanlar ise konuya yani içeriğe önem verirler. Postmodernizm ne demek? Sanatla gündelik yaşam arasındaki sınırları silme, elit ve popüler kültürle farklı sanat biçimleri arasındaki ayrımları aşma arzusu demek. Dersimiz bu kadardı. Roman türlerini tek tek özetlemiş olduk. Buradaki ekranda gördüğünüz yazılar üzerinden siz de takip edebilirsiniz. Not tutabilirsiniz. Bunlarla ilgili bol bol test çözebilirsiniz.